Seçim tarihinin yaklaşmasıyla çeşitli anket firmalarının gerek yerelde gerekse Türkiye çapında bir takım çalışmalar yaptıklarını ve bunları insanımızla, kamuoyuyla paylaşıldığını görüyoruz. Bunların içerisinde gerçekçi olanlar da var. Fakat manipüle amaçlı, algı amaçlı yapılan anketler de var. Mesela en son Zonguldak'la ilgili bir firmanın yaptırdığı ankette görüyoruz işte İYİ Parti'nin oyu bir önceki seçimde aldığı oyu daha da altında gösterilmiş. Bunu aklı başında hangi kişiye sorsanız Zonguldak hiç kimse kabul etmez. Çünkü herkes biliyor ki iki bin on sekiz seçimlerinin çok çok üstesinde İYİ Parti şu anda daha iyi bir konumda. Ve bizim iddiamız gerek Zonguldak gerekse Türkiye'de birinci parti olma iddiasındayız. Bu anlamda biz bunları manipüle edilmiş sonuçlar olarak görüyoruz. Ama esas amacım da ben farklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bakın Zonguldak'ta bugün çıkalım çarşıda Hüdapar diye bir partiye kaç kişi ben şu anda meyilliyim diyebilir, oy veriyorum diye. Ama siz Zonguldak'ta neredeyse ikiye yakın benim Hüdapar oyu gösteriyorsunuz. E şimdi bunun gerçek olmadığını Zonguldak'ta yaşayan herkes bilir. Ha o zaman insanın aklına şu geliyor. Demek ki siz Cumhur İttifakı olarak ittifakın içerisinde yeni bir parti olarak Hüdapar'ı alacaksınız. Hüdapar'ı da Cumhur İttifakı'na kabul ettirebilmek için şu anda Türkiye'de işte bunların şu kadar oyu var, bu kadar oyu var şeklinde bir algı operasyonları yapmak suretiyle kendi seçmenizi şirin görüküp onun için bunları aldık diyeceksiniz. Sırf bu operasyonu yapabilmek için de diğer partiler üzerinden manipüle ediyorsunuz. Biz bunu kabul etmiyoruz ve tamamen Cumhur İttifakı'nın bir algı operasyonu olarak gördüğümüzü ifade ediyoruz. İnşallah seçimler yaklaştığı zaman da işte on dört Mayıs olarak tarih veriliyor. Daha kesinleşmedi ama sandık konulduğunda herkes İYİ Parti'nin Zonguldak'ta ve Türkiye'de ne kadar oy aldığını görecek. Biz şuna iddialı olarak söylüyoruz ki İYİ Parti Türkiye'de ve Zonguldak'ta birinci parti olma iddiasını ortaya koymuştur ve bunu gerçekleştirmek için çalışmaktadır ve halkımızın teveccühü de bu yöndedir. Çünkü biz saha çalışmalarımızla gittiğimiz yerlerde bunu gözlemliyoruz ve bundan dolayı da Zonguldak halkına teşekkür ediyoruz. Bu tip algı operasyonlarına da kesinlikle inanmamalarını söylüyoruz. Bunlar tamamen bilinçli olarak yapılan çalışmalardır. Bunların bizim gözümüzde herhangi bir değerleri bulunmamaktadır.